Arkadaşlar videoya geçmeden önce ekranda görmüş olduğunuz bıçağı sizlere hediye ediyorum. Arkadaşlar katılmak için ne yapıyorsunuz? Kanala abone oluyorsunuz ve 15 gün boyunca atacağım arkadaşlar. Videoların altına yorum yaparsanız da kazanma şansınız ekstra olarak katlanıyor. Her yapacağınız yorum kazanma şansınızı arttırıyor. 15 gün boyunca videolar gelecek arkadaşlar. Yapmanız gereken kanala abone olmak ve bu 15 gün boyunca videolara yorum atmak arkadaşlar. Bu arada bayağı güzel bir bıçak. Bana çıkmaz falan demeyin arkadaşlar. Kimler kimler buradan itemlar aldı, haberiniz bilginiz olsun. Arkadaşlar selamlar. Hepiniz yeni videoma daha hoş geldiniz dostlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün tekrardan CS'de kasa açıyoruz. Lan. Heh, grafik kutularımız, ben de diyorum kasalar nerede? Arkadaşlar bugün 20 adet CSGO silah kasası açacağız. Abi hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Bu arada tekrardan dediğim gibi daha fazla hediye istiyorsunuz arkadaşlar. Bıçaktan fazla işte böyle ne bileyim Glock'tur, AK'dir çekiliş istiyorsanız şu anda ekranda görmüş olduğum diğer kanalıma gidebilirsiniz ve de Discord sunucuma gelebilirsiniz arkadaşlar. Sizlere onlardan da çekilişler yapıyorum. Haberiniz bilginiz olsun abi ve abi cidden çok para ödedik bu kasalara ve ilk CSGO silah kasasıyla birlikte ben başlangıcımı yapayım. Abi bir tık şunlar gelirse sıçırtır. KS Adınıt gelirse kar elde ederiz. Hipnonik, yani şuradan sonrası kar zaten. Şunlardan bir tanesini amacımız arkadaşlar. Bir tane bile güzel bıçak çıkaramazsak bu video 20 kasadan dehşet bir zarar ediyoruz arkadaşlar. Gerçekten totomuza giriyor yani. Ve totomuza girmesini istemiyoruz abi. Bir tane ok kanatlar alıyoruz. FN. Okey. Okey, sıkıntı yok. Hemen ikinciyi gönderdim. Hadi abi. Hadi abi bir tane güzel item at bize buradan. Ne olursun oğlum bak zarar ettirme. Dün çok güzel kar elde ettirdi. Ananı sikeyim konuşuyorum. <laughs> Dün çok güzel kar elde etti. Lan ben niye söyleyemiyorum bunu? İşte arkadaşlar dün güzel kar elde ettik. Onun için belki bugün Gaben bir kaşarlık yapabilir. Belki vermez. Belki bir şey atmaz. Belli olmaz arkadaşlar. Onun için ben gene her ihtimale karşı kendimi tedbirimi aldım. Da şu kafatasları bir gelmesem artık kanka. Ne olur ya. Vallahi lanet olsun şu kafataslarına. Verme artık ya. Abi bir tane case ardından bir tane kırmızı bir tane sarı gelmez mi buradan arkadaşlar? Bence gelir dostlar. Ne diyorsunuz? Bence gelir. Şöyle bir tane eldiven çıksa da anasını satayım sizlere giveaway açsak ya. Böyle 60-70 dolarlık bir eldiven çıksa sizlere giveaway açsak ya. Vallahi cebimden vermeyeyim, pahalı anasını satayım. 60-70 dolar da gerçekten pahalı. Hadi abi. Sarı. Ay sarını bu ne oğlum ya? Mor ötesi geldi. Siktir git 553 savaş görmüş geldi. Bir de oğlum bari FN ataydın. Bari FN ataydın bak. Derdim ki tamam hadi FN attı. Zararı yok derdim. Kar elde ettik derdim ama yok. Büyük zarar. Case Hardened geldi. Oğlum ne olur bulacağım. Ne olur bulacağım. Değil. Bakayım. Az aşınmış. Bulacağım değil.
Parlamıyor değil mi lan? Yok parlamıyor. Blue Gem değil. Ulan o kadar da dedik. Case Hardened gelsin. Bu 270-280 dolar falan muhtemelen abi. Ben de gene fiyatını buraya koyarım ama bir sarı istiyorum. Bu kasanın sarıları manyak olur arkadaşlar. Çünkü kasa cidden CS'nin en pahalı kasası. Anahtarı da pahalı ama bu kasasının. Bir tane bak güzel item çıkarmamız lazım. Sarı. Kırmızı geçti bu arada. O kırmızıyı gördünüz mü arkadaşlar? Case Hardened geçiyor. Ne oluyor oğlum? İyi iyi okey okey mor geldi. Mor da kâr arkadaşlar. Bir tane az aşınmış karosu geliyor. Bu da kâr olması lazım. Yine fiyatını bakar koyarız arkadaşlar buraya. Abi hemen devam. Bir adet sarı. Ne olursun oğlum bak. Bir adet sarı lütfen. Lütfen. Sadece bir tane sarı istiyoruz ya. Pembe geçti burada. O da çok pahalı arkadaşlar. Bayağı pahalı bir Deagle'lardan bir tanesiydi o. CSGO silah kasası. Bu arada ana kanalımızda arkadaşlar şu anda iki tane video yüklenmiştir zaten. Yani video isteyenleriniz varsa gidip o videoları da izleyebilir. Yani bugün benim sayemde 3 tane video kasa açışı videosu izleyebilirsiniz abi. Ne bileyim vaktiniz varsa bence bakın derim. Abi ama artık bak güzel bir sarı ne olursun oğlum ya. Hadi lan. Bir tane güzel bir sarı geldi mi? Yapma bu ne? Çok kötü bu. Kafatasları yeter. Kaçıncı geliş lan? Hepsi de ya göre ya savaş görmüş ya bir ne bileyim savaşta tecavüze uğramış. Ya savaşta sırtından bıçaklanmış geliyor abi. Adam akıllı bir FN at vardı da kâr elde dedim ya. Bak bu geldi mi FN geliyor genelde değil mi? Evet. Gene FN geldi. Güzel. Yani çok bir zarar değil en azından arkadaşlar. Bu kuru kafaya göre daha fazla parası var. 16-17 dolar falan ama sıkıntı yok arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bu FN gelirse anca öyle kar. Görde kullanılmış. Okey. Okey. Çok bir sıkıntı değil. Abi yavaştan kasalarımız azalıyor. Ve bir tane sarı görmedik bu video. Case Hardened geldi ama tek başına yetmez muhtemelen arkadaşlar. Bir tane sarı görmemiz lazım. Haydi oğlum. Bir tane sarı yapma bunu bize. Bizi üzme ne olur. İlk anahtar belki uğurludur arkadaşlar. İlk anahtar her zaman için uğurludur. Ben buna inanırım ve bir tane sarı atacak bana şu an. Atsan olmaz mıydı? Amına koydum çocuğu. Atsan olmaz mıydı? En azından mor geldi abi. Mavi gelmedi abi. Harbiden en azından mor geldi. Yeterli yani. Gayet yeterli. Haydi oğlum bir tane bak, bir tane şuradan sarı geldiğini göreyim ya. Bir tane sarı gelsin şuradan. Lütfen lütfen. Hay mor ötesiniz. Abi en sevdiğim skin bu ama ben bunu bıçakla seviyorum. Böyle sevmiyorum ki. Bıçaklarda seviyorum ben bunu. Bir silah geldi mi güzel olmuyor arkadaşlar. Bıçakla bu arada mor ötesini değişemem. Özellikle Talon Knife mor ötesi. En sevdiğim bıçaktır. Onu alacağım bir ara da. Çıkarsa. Morakay. Allah belanı vermesin. Kaçıncı mor ötesi geldi be. Kaçıncı geldi oğlum? Bunları ben burada upgrade mi yapsam lan? Bir risk alıp öyle denesek mi upgrade? Var mı arkadaşlar gerek? Bilmiyorum. Belki deneyebiliriz. Belki ikinci case Hardened yapma oğlum ya. Nasıl geçiyorsun? Gelse kârdı bu arada. Her türlü kâr elde ediyorduk ama gelmedi. Orospu çocuğu Gabe'ın yamukluk yaptı. Haydi oğlum.
Haydi bir tane at bize ya. Bir sarı görelim şuradan. Bir tane sarı bak. Hep bu geliyor ya. Hep bu geliyor lan. Yeter lan yeter. İstemiyorum oğlum. Son kasa arkadaşlar. Son kasa. Hadi oğlum lütfen. Lütfen bak. Ne olursun gel. Yapma bunu bize. Yapma bunu bize. Ne olursun gel bir tane. At bir tane. Hadi. Yapma oğlum. Kay kafatasını ya arkadaşlar. Bıçak çekemedik. Hani bıçak gelmedi. Şunlar önceki videodan çıkarttıklarımız. Şu üçü hatırlıyorsunuzdur. Ya bir tane Case Hardened gelmiş. Az aşınmış gelmiş bir tane Case Hardened ama şey değil. Blue Gem değil. Blue Gem olsa zengindik her türlü. Milyarderdik hatta anasını satayım ama Blue Gem değil arkadaşlar. Başka ne çıkarmıştık? Şunlardan var. Bunlar ne? Görevde kullanılmış. Yani şunu bir deneyelim arkadaşlar ya. Şunu bir T'ye takalım. Her zaman olduğu gibi çıkarttıklarımızı maç sonunda, kasa açılışı sonunda deniyoruz arkadaşlar. Gidelim bir deneyelim bakalım. Belki severiz, belki sevmeyiz. Belli olmaz arkadaşlar. Belli olmaz. Güzel duruyor bu arada. Harbiden güzel duruyor. Eldiven de yakıştı mı, yakışmadı mı? Bak gene bu bıçağımız bug'a girmiş. Bir dakika hemen bir kill çekelim. Gene bıçağımız bug'da. Evet, düzeldik, güzel. Ve şöyle arkadaşlar gerçekten güzel bir keleş. Ama ben bugün isterdim ki CSGO silah kasasından bir tane de güzel bıçak çıkartalım. Olmadı abi, yapacak bir şeyimiz yok. Buna da okeyiz. Bu arada Valorant oynamaktan CSGO'da eğim kalmamış. Ne? Baksana arkadaşlar, vuramıyorum adamları. Harbiden eğim meyim kalmamış. Neyse. Buraya kadar olsun video. Umarım video beğenmişsinizdir. Ya ben sileyim bu oyunu. Harbiden bak. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.